Şeker oranı %40 olan 80 kilo şekerli suyun bir kısmı alınıyor. Yerine alınan miktarda saf su konuluyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şekil çizsem. Bak. %40'a 80 arkadaşlarım, 80 kilo. Diyor ki şekerli suyun bir kısmı alınıyor. Eksi A dedim. Bir kısmı alınıyor, bak bilmiyorum. Yani buradan A çıkarttım. Yerine alınan miktarda saf su konuluyor. Artı alınan miktarda saf su, yani A miktarında saf suyun oranı nedir arkadaşlar? Şeker oranı sıfırdır. Diyor ki son karışımdaki şeker oranı %35 olduğuna göre, yani eşittir. Son karışımda şeker oranı 35'miş. Gençler toplam kütlem kaç oldu? Bak 80'den A çıkarsa yani burası 80 eksi A olmadı mı? Arkadaşlar A da buradan gelecek. O zaman yine kütlem 80 gram olmayacak mı? Haydi o zaman yazalım gençler. %40 çarpı 80 eksi A, yani 40 çarpı 80 eksi A artı A çarpı 0, yani oraya 0 yazdım, eşittir 35 çarpı 80. Arkadaşlar şurası yok zaten değil mi? Yani 0 değişken bir şey ilgilendirmiyor bizi. 40'a böldüm, 40'a böldüm. O zaman burada 2 kaldı. 80 eksi A eşittir 70. 70'i bu tarafa at, A'yı bu tarafa at. 80 eksi 70 eşittir A oldu. A da buradan 10 geldi. Yani cevabımız arkadaşlarım buradan 10 olmuş oldu. Tamam mı dostlarım? Anladık mı soru tarzını da?